Derneğimiz tüm diyabetlere seslenen bir dernektir. Tüm diyabetlileri toplamaya çalışan bir dernektir. Ama bizim derneğimizin bir başka özelliği daha var aslında. Çünkü diyabet toplumda çok hızlı yayılan bir rahatsızlıktır. Bu nedenle biz sadece diyabetlileri derneğimize çağırmıyoruz. Diyabetli akrabası olan insanlarda ya da diyabeti öğrenmek isteyen, çünkü herhangi bir gün herhangi bir yerde bir akrabası veya kendi diyabet olabilir. Böyle bir olasılık var. Derneğimiz 94 yılında kuruldu. 94 yılından beridir diyabetlileri eğitmeye, diyabete karşı bir ilginin artmasına toplumda çalışıyoruz. Neden çalışıyoruz buna? Bizi yönetenlere bir mesaj vermek istiyoruz. Diyabet çok önemlidir. Diyabet pahalı bir rahatsızlıktır. Önlenebilmesi için bu pahalılığın, bu değerin aslında diyabete karşı bir mücadele verilmesi lazım. Diyabetin önlenebilmesi lazım. Bu diyabetli kişinin bakımını daha kaliteli yaparak onun komplikasyonlar geliştirmemesine yönelik çalışmalar yapılabilir. Bir ikincisi de diyabetli olmaması için çalışmalar yapılabilir.
Kıbrıs Türk Diyabet Derneği Diyabet Önlenebilir isimli bir kampanya başlattık biz. Bölgelerde geziyoruz ve bölgelerdeki halkı diyabetle ilgili olarak bilinçlendirmeye, sağlıklı beslenmeye yönlendirmeye, yani diyabet olmamaları için kendilerini nasıl bir şekilde koruyabilecekler diye bir kampanyamız vardır. Halk oraya geldiği zaman kan şekerlerine bakılır, boy kiloları ölçülür. Sonra kendilerine bazı sorular sorulur. Risk grubu olup olmadıkları kesinleştirilir. Sonra risk grupları olan olursa biz dönüp tekrar dernek tarafından kendilerini arıyoruz ve uyarıyoruz.
Diyabetin muhakkak genetik yanı da var. Ama işte teknolojinin gelişmesi son 30 yılda bir bakıyoruz ki yaşlılık diyabeti dediğimiz işte 45 yaşlarından sonra ortaya çıkan diyabet şimdi artık 40 yaşında ortaya çıkıyor. Onu bırakın 12-14 yaşındaki gençlerde de o diyabet görülebiliyor. Bunun nedeni bir kere hareketsiz bir yaşam. Bir diğer şey fast food beslenmeler. Bu tür beslenmenin getirdiği bazı problemler vardır. Diyabet de bunlardan biridir.
Şimdi ayak bakımımız vardır bizim aşağıdaki diyabetlilere hizmet sunalım diye. Podiatridir bunun ismi.
The problem with diabetes is they have trouble producing and controlling insulin and assimilating sugar into the system. And one of the side effects of diabetes is that it reduces their sensations to their feet, peripheral neuropathy it's called. And if it's left unattended, they can injure themselves, they can get ulcers on their feet, and they have to have toes amputated, etc., etc. And we try to stop that.
Bizim derneğimiz çalışmalarını %90-95 eğitime yönelik yapmaktadır. Eğitim ağırlıklı bir derneğiz. Yani biz işte diyabet okulu programımız var. 6 haftalık bir okul olur. Haftada bir gece 2 saat işte doktorlarımız, hemşirelerimiz, diyetisyenimiz gelir ve diyabetle ilgili bütün konular anlatılır. Bunun yanında bizim işte her ayın ilk perşembesi yaptığımız sohbet toplantılarımız var. Bu sohbet toplantılarımızda da muhakkak birileri geliyor sağlık ekibinden ve bilgi veriyor. Bunun yanında kamp çalışmalarımız var.
Diyabetli yaz kampımız genelde Eylül aylarına yakın olarak yapılıyor. Buradaki kampımızda diyabetlerimizin sağlıklı bir şekilde nasıl tatil yapabileceklerini, diyabetle birlikte nasıl baş edebileceklerini, tabii kampa gittiğimiz zaman tıbbi ekiple birlikte gidiliyor kampa.
Diyabet Derneği aslında başardığı en önemli konulardan bir tanesi diyabete dikkati çekebilmektir. Biz çektiğimize inanıyoruz. Gerçi topluma indiğimizde bazı insanların diyabeti bilmediğini görüyoruz. Birçok insan diyabeti tam anlamıyla bilmiyor ama en azından bir diyabet derneği olduğunun farkında.